Allah.
Şimdi sıra sende.
Abi yapma lütfen.
Tamam hadi bırakma lan lan bebe. Beyler büyük toplantı varmış.
Geldik.
E şimdi sizi bıçaklayacak. Ga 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 ga. Geliyorlar geliyorlar. Şimdi onları Allah'ını kavuşturalım. Gel oraya.
Ben korktum. Lan oğlum tuzak kurmuşlar.
Ben de öyleyim lan. Nereye lan? Lan? Haberim Allah, nereye gidiyorsunuz? Allah'a emanet ol mümin olmayan kardeşim. Aa!
Ah şimdi belledim. Aa!
Yavaş lan yavaş.
Allah.
Yavaş lan.
Allah. Afiyet olsun lan.
Ha hayvan. Hadi sen de bir su.
Tam Suriye tam. Gel. Hadi iyi günler.
Ya sen bir yallah. Selamünaleyküm mümin kardeşim.
Ölsene lan.
Salın pipimi. Allah Allah. Terbiyesiz apasın.
Allah.
Aa, ay Allah. Ah ay bismillahirrahmanirrahim. Ya ya ya.
Abi. Ben.
Yeter lan. Ne oluyor? Ya.
Görüşürüz ben. Bağırma lan.
Ne oldu mümin kardeşim? Ah lan bu ne?
Öldü. O bu tuzak.
<laughs> Ne oluyor? Kar yukarıdan eşekler. Lan eşekler sürüsü. Kaç kameraman. Bismillah.
Hayır. Ne oluyor lan?
Pov. Pov kov kov iyi misin? Pov kov kov. Lan.
Sen lan, değil mi sen? Sen kameraman.
Hayır. Allah'a emanet ol.